Herkese merhaba. Bugün sizlere sosyal medyanın kapitalizme hizmet etmesini ve bunun beraberinde getirdiği dijitalleşen küreselleşmeden bahsedeceğim. Teknolojinin hızla gelişmesiyle beraber fiber optik kabloları dünyanın her yerine yayılmış, zamanla internet dünyanın büyük çoğunluğunun kullandığı bir teknoloji haline gelmiştir. İnternetin yayılmasıyla sosyal medya platformları insanlar tarafından sıkça kullanılmaya başlamıştır. 2021 yılı itibariyle dünyada 4 milyardan fazla sosyal medya kullanıcısının olduğu ve sosyal medyanın bilgiyi dünyanın her yerine hızla yayması özelliği sayesinde sosyal medya kullanıcılarının çeşitli platformlarda paylaştığı bilgilerin dünyanın farklı bölgelerinde yaşayan insanlara ulaştığı ve bu durumun büyük değişikliklere sebep olduğu görülüyor. Marshall McLuhan'ın bahsettiği küresel köy kavramında elektronik iletişimin yaygınlaşmasıyla ülkeler arasındaki fiziksel sınırların daha küçük göründüğü ve bu şekilde dünyanın aslında herkesin iletişim kurabileceği bir köy haline geldiği anlatılıyor. Günümüzdeki sosyal medya teknolojilerinin böyle bir ortam yarattığını söylemek çok da yanlış olmaz. Sosyal medya üzerinden diğer toplumların kültürel ve toplumsal değerlerini alıyoruz. Ve bu durum dünyada kültürün ve insanların yaşam stillerinin giderek tek tipleşmesini sağlıyor. Küreselleşme ürünlerin, fikirlerin, popüler kültürün değiş tokuşunu, uluslararası çapta bütünleşmesini sağlayan bir kavram. Ve günümüzde küreselleşme bir zamanlar var olan uluslararası sınırların sosyal medya gibi yeni teknolojilerin ortaya çıkmasıyla yıkılmasında büyük rol oynuyor. Facebook, Instagram gibi büyük sosyal medya platformları kullanıcıların sevdiklerini, sevmediklerini, isteklerini, ihtiyaçlarını algılayan algoritmalar üretiyor. Bu algoritmalar sayesinde kişisel verilerimizi depoluyor ve reklam veren şirketler bir ürünü satmak için sosyal medya platformlarına para ödediğinde depoladıkları kişisel verilerimizi kullanarak karşımıza hedefli reklamlar çıkarıyorlar. Sosyal medya platformları karşımıza çıkardıkları hedefli reklamlar sayesinde çok ciddi paralar kazanıyorlar. Hem reklam veren şirketlere sundukları kişisel verilerimiz sayesinde hem o reklamların görünmesini sağlayacak içerikleri üreterek sosyal medya mecralarına milyonlarca hatta milyarlarca dolar para kazandırıyoruz. Sosyal medya platformlarının ayakta kalmasını, çarkın dönmesini sağlayanlar sosyal medya kullanıcıları oluyor. Christian Fax'ın da dediği gibi kullanıcılar sosyal medya içeriklerini üretip zaman ve emek harcar ve bunun karşılığında hiçbir ücret almazken sosyal medya platformları bizim üzerimizden para kazanıyor ve dijital emeğimizi sömürüyor. Sosyal medyanın küreselleşmeyi nasıl etkilediğine detaylıca bakacak olursak, sosyal medyanın kapitalist sistemi desteklemesinin dijitalleşen küreselleşmede büyük bir payı olduğu görülüyor.
Dünyadaki kapitalist sistemin en büyük destekçilerinden biri sosyal medyadır diyebiliriz. Sosyal medya platformlarının algoritması insanlara sürekli para harcatmak üzerine dönüyor. Çünkü sosyal medya platformları parayı kullanıcılarına reklamlar göstererek ve ürün sattırarak kazanıyor. Diyelim Instagram'a girdik. Burada influencerlar, yani özellikle insanların tüketim davranışları üzerinde etkili olan tanınır kişiler sürekli bir ürünü övüp yukarıya link kaydırtarak bizim üzerimizden para kazanırlar. Bu internet ünlülerinin yaşam tarzı, yedikleri, içtikleri, giydikleri, gezdikleri yerler birbirine oldukça benzerdir. Çünkü sosyal medyada idealize edilen, kusursuz olarak gösterilen hayatlar Amerikan tarzı hayatlardır ve bu internet ünlülerinin hayatları da idealize edilen Amerikan yaşam tarzına uyar. Bunun nedeni ekonomisi en güçlü olan ülkenin küreselleşmenin başkenti olması ve küreselleşmenin dünyanın tek bir pazar haline gelmesini amaçlaması. Günümüzdeki Amerikan yaşam stili, sürekli fast food tüketimi, modern evlerde yaşama, giyimdeki mom jean, crop top, bucket hat gibi sürekli değişen moda itemleri Amerikan yaşam stilini yansıtıyor ve dünyaya özellikle sosyal medya platformları aracılığıyla yayılıyor. Bu tek tip kültürün yayılması öncelikle internet ünlüleri tarafından gerçekleşiyor ve yaşadıkları hayatı havalı olarak ve ideal yaşam olarak gösteren internet ünlülerini zamanla tüm kullanıcılar örnek alıyor. Çünkü onlar da internet ünlüleri gibi havalı olmak, diğerlerinden geri kalmamak, topluma ayak uydurmak istiyorlar. Tüm bunların sonucunda sosyal medya kullanıcıları Duygu Özaslan gibi yüksek takipçili internet ünlülerinden gördükleri sabah kahvaltıda sadece mısır gevreği veya avokadolu bir şeyler yiyen, acıktığında dışarıdan sipariş veren, fast food düşkünü, crop toplar, mom jeanler, sweatshirtler giyen insanlara dönüşür. Çünkü kimse içgüdüsel olarak toplumdan geri kalmak, diğerlerinin yaptığından eksik kalmak istemez. Sosyal medya kullanıcıları da moda olan bu ürünlerle pozlar verir, en mutlu ve en kusursuz görünen hallerini insanlarla paylaşır. Bu pozları gören diğer kullanıcılar da en kusursuz, en mutlu görünen hallerini paylaşır ve döngü bu şekilde devam eder. Sosyal medya kullanıcıların gerçekten kusursuz ve mutlu olmasına gerek yoktur. Öyleymiş gibi gözükmeleri yeter. Baudrillard'a göre bireyler sosyal medyada kendilerini idealize ederek sunarlar ve normalde olan kusurlarından yoksun olurlar. Çünkü sosyal medyadaki bireyler hiper gerçekliktir ve hiper gerçeklikler saf gerçekliğin aksine kusursuzdur. Bunun dışında sosyal medya platformlarının algoritmaları bizim beğendiğimiz ürünleri, neyi isteyeceğimizi bilecek kadar gelişmiştir. Ve sosyal medyada YouTube gibi uygulamaları kullanırken de almak isteyeceğimiz tarzda ürünlerin reklamı karşımıza çıkar.
O ürüne ihtiyacımız olmasa da beğeneceğimiz tarzda bir ürünü sürekli gördüğümüzde genelde pes edip o ürünü bir noktada alırız. Çünkü alışveriş yapmak kısa süreli de olsa bir mutluluk getirir bize. Sürekli birileri tarafından ürünler önerilirken, gün içinde yüzlerce, binlerce ürün reklamı görürken, insanların modaya uyduğu, son çıkanı aldığı pozları incelerken insanlar tüketime yönelir ve medya tüketim toplumları yaratır. Ayrıca sosyal medyada havalı bir imaj çizen ve sosyal medyayı doğru kullanmayı bilen Starbucks, Apple gibi markalar da ürünleri çok kaliteli olduğu için değil, sosyal medya yönetimini iyi yaptığı ve marka imajını güzel koruduğu için dünyanın her bir yanında popüler olan markalar haline geldiler diyebiliriz. Ariana Grande, Taylor Swift gibi dünyanın en büyük isimlerinin sürekli bu markaların ürünlerini kullandığını görürüz. Sosyal medyada bu fotoğraflar sürekli dolaşarak insanların bilinçaltlarında yer eder. Sosyal medyada bu şekilde sürekli karşımıza çıkan markalar ve o markaların ürünlerini almaya eğilimli oluruz. Sosyal medyanın kapitalist sisteme hizmet eden algoritması yüzünden sürekli aynı tip markaları, yaşam stillerini gördüğümüzden biz de diğer insanlara uymak için aynı ürünleri tüketip aynı yaşam stilinde yaşadığımızı gösterme isteği olur. Bütün bunlar göz önüne alındığında sosyal medyanın kapitalist doğası küreselleşmeyi büyük oranda etkiler diyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.